Herkese merhabalar. Bugün sizler için harika bir mürdüm eriği tarifi paylaşacağız. Fındık dolgulu. Bunun için malzemelerimizi sıralıyoruz. iki yüz gram kadar çekirdeği alınmış ve kurutulmuş mürdüm eriği, bir çorba kaşığı tereyağı, bir miktar pekmez, bir miktar tahin ve fındık içi bütün. Mürdüm eriklerimizin çekirdeği alınmış boşluk noktalarından fındıklarımızı dolduruyoruz. Kızdırdığımız tereyağımızı fındıkla doldur-, doldurduğumuz mürdüm eriklerimizi bir miktar soteliyoruz. Yarım çay bardağı oda sıcaklığında su ilave ederek eriklerimizi pişmeye bırakıyoruz. Kapağını kapatarak. İyice pişmiş ve rengi koyulaşmış eriklerimize bir çay bardağından biraz fazla miktar pekmez ilave ediyoruz. Biraz daha iyi pişmesi ve karamelize olması için pişirmeye devam ediyoruz bir süre daha. Pişirmeyi sonlandırmamıza yakın dilerseniz bir tutam veya bir tatlı kaşığının ucu kadar tarçın da ilave edebilirsiniz. Ve iyice karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi en basit, geleneksel ve kolay bulunabilen malzemelerimizden Anadolu'nun yüzde yüz katkısız ve şeker ilavesiz tatlı tariflerinden birini yaptık sizler için. Ilık veya, e, soğumuş halde tüketebilirsiniz. Tekrar sunumu ve ek bir lezzet katmak için tahin ilave ediyoruz. Ayrıca ince kıyılmış çiğ badem içi ilave ediyoruz. Afiyet olsun.